Arkadaşlar selamlar herkese. Ben Tuğcan. Şimdi bugün okula gidiyorum. Ee, motorun üzerindeyim şu anda. Hadi orada görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi okula geldim. Şimdi okulda derslere katılacağım. Hoyt! Mani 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 mani. Bak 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 bak. Kamera ay. Gel man. Şimdi bir okula gidiyoruz ders işlemeye ağalar. Hadi görüşürüz orda Hoyt hoyt <laughs> derse katıldım şu anda ders var ara verdik bir iki dakika falan yani şu anda fazla sesi konuşamıyorum çocuklar burdu. Oh. biz de ders yapıyoruz. Şimdi şurada İngilizce kelimeler var. Okey okey. Good. Şöyle şimdi hoca bizi yalnız bıraktı bunları çözün diye. Biz de buradayız. Bugün saat 2-3'e kadar buradayım işte. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi genelde bizim okulda çarpım tablosu onlara kadar var. Burada 25'lere kadar. Yani 25'e kadar çarpım tablosu var. Ve bir yandan çok iyi. Hadi baba. İşte şunları, mesela bu çocuklar daha çok küçük ama yaptıkları işlemler gerçekten yani bunu çoğu büyük insan bile yapamayacak bir işlemler var. Bayağı iyi. Şimdi şunu şöyle açıyorum. Şurada bunun iskeleti var. Bu i̇skeletini şöyle açıyorum. Şimdi bunun çekirdeği var

yaptık. Şu soğan, soğanı soyduk üstüne sarımsak. Böyle bir yerde yemek yapmaya çalışıyorum. Bir defa yapıyorum. Ama e, dedice bir şeyler. Hadi görüşürüz. Alır, şimdi yemeğimizi yaptık. Bu Tayland yemeği. Karpuzumuz var, sosumuz var, suyumuz var. Bir tadına bakacağım. herkese çok selamlar. Biz yemeğimizi falan yedik. Şimdi öğretmen burada yemeğini kendileri yapıyorlar. Ayrıca burada şu anda 10 tane çocuk var. 10 tane çocuğu yemeği kendileri, kendisi yapıyor öğretmenin. Yani çocuklar şu anda yemeklerini yiyor. Biz de yedik bir şeyler işte. Ailesi bakalım bundan sonra. Hadi bay bay. Allah şimdi burası mutfak yemek yaptığımız yer. Şimdi yemeğimizi falan biz yedik. Burada çocuklar ardakların tabaklarını kendileri yıkıyorlar. Yıkadıktan sonra da şuraya koyuyorlar. İşte burada karpuz var. Bu meyvenin adını bilmiyorum fakat tadı çok güzel. Ağlar şimdi çileyi buraya taktık bu şekilde. Yani toplam burada 20 tane falan var. Şimdi burada tavada kızartacağız. Böyle şekerli bir çilek olacak. Şimdi onu göstereceğim size. Yoğurt biraz kaynattılar. Bu hale geldi. o Şimdi ไองครเนี่ยของใค่ใช like ่ของโยมมากัมากบมาคนเองมาคนกินเลยของไครอ่ะปอดจุ่มยางก็ไม่ใช่ไม่ซื้อ da yapmaya çalışıyoruz. Yes. Ağlar mı kuşmuş nasıl bir kuşsa bilmiyorum. Şimdi bizim işimiz bitti yaptık böyle bir şeyler. Tarihi de attım bugün de. Hatıra kalsın. Vay be. Selamlar için de kuş yapmaya başladık. Ee, şimdi... <laughs> Biz de yapıyoruz bu kısmını bitirdik.